Sporx. Dursun Özbek'ten yeni yıl mesajı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, yılbaşı dolayısıyla kulüp sitesinde bir mesaj paylaştı. Dursun Özbek yaptığı açıklamada, 2023 yılının hepinize barış, sağlık, huzur ve mutluluk, Galatasaray'ımıza birlik, beraberlik ve başarı getirmesini diliyorum, dedi. İşte Dursun Özbek'in açıklamaları. Türkiye'nin en büyük spor kulübünün kalbi Galatasaray sevgisiyle dolu büyük taraftarları. Siz, Galatasaray'ın olduğu her yerde, gece, gündüz, soğuk, sıcak demeden yanında oldunuz. Her zaferi mutluluğunuz, her sorunu kendi derdiniz yaptınız. Karşılıksız bu sevginiz için her birinize ne kadar teşekkür etsem azdır. Şimdi önümüzde yepyeni bir yıl, ulaşılması gereken yepyeni hedefler var. Biz, Cumhuriyet'in 100. yılında Galatasaray'ımızın başarılarını tarihe birlikte yazacağız. Zaferlere hep birlikte omuz omuza ulaşacağız. 2023 yılının hepinize barış, sağlık, huzur ve mutluluk, Galatasaray'ımıza birlik, beraberlik ve başarı getirmesini diliyorum. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.